Garibin çilesi, dünya çilesi, ölünce biter, biter. Dünya garibana zindandır, kafirlere cennettir, kafirlere cennettir. Garibansan kimse seni sevmez, garibansan kimse seni istemez. Eğer garibansan sözün dinlenmez. Garibansan hep dışlanırsın, garibansan hep dışlanırsın. Garibin dünya çilesi ancak ölünce biter. Garibanın yüzü gülmez, fani olan şu dünyada, fani olan şu dünyada. Üzülme sakın gariban, müjde veriyor Yüce Rahman. Yeter ki sen tevhid, Kur'an, sünnet ehli ol. Sakın şirk koşanlardan olma. Ey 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 gariban. Dünya gariban Müslümana zindandır, kafirlere cennettir diyor peygamber. Kulak ver o peygambere, ne mutlu diyor gariplere, ne mutlu diyor gariplere. Üzülme ey ey gariban, sığın yüce yüce Rahman'a. Tevhid, Kur'an, sünnetten ayrılma. Sakın üzülme gariban, müjde veriyor sana Rahman. Ey gariban kardeşim, böyle bir ilahi babında istediler kardeşler. Biz de böyle bir ilahi yaptık hayırlısıyla. Garibanın dünya çilesi ölünce biter. Evet, garibanın dünya çilesi ölünce biter. Tabii ki ahiretini bilemeyiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel müjde veriyor aslında. Allah Azze ve Celle ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler, tevhidi idrak edip Kur'an ve sünnetle amel eden garibanlara çok güzel müjdeler veriyor aslında. Ne mutlu gariplere diyor kardeşler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
İslam garip başladığına garip olacak diyor. Evet, garibanları kimse dünyada sevmez kardeşler. Herkes garibanları dışlar. Gariban ne zaman bir mecliste bir şey konuşsa sözü dinlenmez. Çünkü neden? Gariban olduğu için kardeşler. Garibanı herkes dışlar, garibanı herkes evinden çıkarır, sokaklara atar. Biz bunları çok yaşadık eskiden beri. Kardeşler, daha halen de yaşıyoruz. Garibansan etrafında kimse kalmaz kardeşler. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de garibanlığın dibine indi. O İslam'ı anlatmaya başladığında tevhidi etrafında Ebu Bekir radıyallahu anh'tan başka kimse kalmadı. Yine garip olacak, fetubalil gurabe, ne mutlu gariplere dedi. Evet kardeşler, biz garibanız, hep biz dışlanıyoruz. Ee, zaman geliyor, bir hafta on gün aç kaldığımız günler oldu, halen de oluyor. Kimin evine girsek bizi kardeşler atıyorlar. Bir göz eski rutubetli harap evlerde kirayı veremediğimiz zaman veyahut da işte ev satılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Ne oluyor? Hep sokaklarda kalıyoruz kardeşler. Yani daha biz ve bizim gibi niceleri var kardeşler. Niceleri var, niceleri var. Ee, birçok kişi şu anda bile kaç tane gariban mesela sokaklarda çadır kuruyor. Buranda, buradan çadır öyle yaşıyor kardeşler. Eskiden burada da bir garip vardı mesela. Bu çok eski bir şey. Burada da adam duruyordu, öldü mesela. İşte İbrahim dayı diyorlardı mesela. O da garibandı. Burada yaşıyordu böyle çok eski, kaç seneler önce mesela. Garibanlar böyle kardeşler. Şurada bir yatak vardı şurada kardeşler. Ha şurada böyle eski. Kaç sene oldu mesela. Çürüdü gitti. Yani demek istedim, daha önce de mesela şu karşıya da bir gariban mesela yer kurdu. O garibanı da oradan kaldırtırdılar kardeşler. Yani garibanı bırakın yani kardeşler bir evde şey yapmayı. Bir yere çadır branda bile kursa garibanı oradan atıyorlar. Yani garibanı kardeşler, adam diyor mesela zenginler, parası olmayan gariban hiçbir işe yaramaz ölsün diyor mesela. Yani garibanı kimse sevmez ama önemli olan Allah Azze ve Celle'nin sevmesi. Yeter ki o gariban tevhid ehli olsun, Allah'ı tevhid etsin, şirk küfürden bidattan beri olsun, bir olan Rabbine kul olsun, Kur'an ve sünnet amel etsin. O yeter kardeşler. Allah Azze ve Celle şeye kadirdir. Yani garibana dünyada rahat yok kardeşler. Yani gariban bir Müslümana dünyada rahat yok. Gariban bir Müslümana dünya zindan, kafire cennettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi. E, gariban ölünce dünya çilesi biter kardeşler. Ahiretini bilemeyiz. Allah Azze ve Celle bilir ama dünya çilesi bitmiş olur. Yani garibanlık zordur, yaşayan bilir, yaşamayan bilmez kardeşler. Her zaman yaşayan bilir. Eski harap evlerde, akan kokan evlerde sokağa atılan, aç, aç, susuz, aç susuz kalan, aç, karnına taş bağlayan, günlerce suyla idare eden, ayağına bir ayakkabı alamayan, kışın tir tir titreyen, evi oraya kova koysa, buraya kova koysa, yirmi tane kova koysa evin her tarafı akan, bunu ancak yaşayan bilir. Hani biz bunu yaşadığımız için biliyoruz. Yaşamayan bilmez kardeşler. Yaşamayana sabahtan akşam anlatsan bir kulağından girer, bir kulağından çıkar. Onun için Allah Azze ve Celle bütün gariban, mazlum, tevhid ehli Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Ee, kimseye muhtaç etmesin. Muhtaç olmak çok zor kardeşler. Bunu yaşayan bilir. Kimsenin eline baktırmasın, kimseye muhtaç etmesin. Allah Azze ve Celle rahmetinden, katından ihsan etsin, yardım etsin kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.